Türkiye'deki diplomam Almanya'da doğrudan geçerli mi? Üniversitem bana mavi diploma verdi. Avrupa Birliği'nde de geçiyor dedi. Bunu doğrudan kullanabilir miyim? Elinizde mavi diplomanız varsa tahmin ettiğiniz kadar süreç kolay olmayacak. Mavi diplomayı Almanya'da doğrudan kullanamazsınız. Ama Almanya'nın özellikle lisans mezunları için bir diploma denkliği sistemi var. Anabin denkliği. Almanya'yı araştırıyorsanız bu Anabin'i de mutlaka duymuşsunuzdur. Anabin denkliği ile Türkiye'deki lisans diplomanızın Almanya'daki geçerliliğini denetleyebiliyorsunuz. Bununla ilgili daha önce çok fazla video yaptık ve profilimde de sabit postlar var. Bunları inceleyebilirsiniz. Ama bu Reels spesifik olarak mavi diplomalıları ilgilendiriyor. Mavi diploma doğrudan Almanya'da geçerli değil. Sizin de Anabin sisteminden denklik almanız lazım. Bazı takipçilerimden aldığım sorularda mavi diplomalarıyla konsolosluğa doğrudan gidip evrak teslimlerinin eksik evrak dilekçesiyle sonuçlanmasına sebebiyet vermiş. Siz de sakın bu hataya düşmeyin. Mavi diplomanızla doğrudan konsolosluğa sakın gitmeyin.